Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün başlığımız kırk bir kere maşallah. Birazdan ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Öncelikle video kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Ve arkadaşlar bu videomuzu da sosyal medyada paylaşabildiğimiz kadar paylaşalım. Çünkü bu başlık gerçekten önemli. Bugün konumuz destek kredisi. Dün akşam Twitter'da bir başlık açıldı ve o açılan başlık yirmi iki itibariyle Trend Topic yani T T oldu. Muam milletvekilleri ve birçok kesimden insanlar cevap verdi. Bu cevaplar itibariyle vatandaşlarımızın sesi duyurulmuş oldu arkadaşlar. Yalnız bize haber verilmedi. Biz de keşke bir haber verilmiş olsaydı. Biz de bir başlık açardık, izleyicilerimize duyururduk, takipçilerimize duyururduk. Bu konuda zaten bu konu hakkında video çeken, e, vatandaşlarımızın sesini paylaşan kişi sayısı gerçekten çok az. Çünkü, e, gerçekten bu kadar az kişiyle daha çok kişiye ulaşılmaya çalışılmakta. Ama neden ki e, haber verilmedi? İnanın bizler de bilmekte, bilmiyoruz. Keşke haber verilmiş olsaydı biz de bu kampanyaya destek olurduk. Netice itibariyle güzel bir kampanya, birçok vatandaşımızın emeği e, bunda mevcut. Arkadaşlar ben şundan bahsetmek istiyorum. kırk bir kere maşallah bugün tam kırk bir gün oldu. bir Nisan'da başlayan süreç halihazırda devam etmekte. kırk bir gündür değerlendirilmekte olan arkadaşlar var. Değerlendirmeler acaba ne zaman sürecek? Yani birçok video attık, gördünüz. Bu videolarda nasıl daha hızlı öğrenebiliriz? Durumumuz nedir? Hangi durum kodları mevcuttur? Neden reddoldum? Bana verilecek mi? Halihazırda değerlendirmem devam etmekte deyip bekleyen arkadaşlarımız ki ben de bunlardan bir tanesiyim. Ben de sizler gibi beklemekteyim arkadaşlarımız. Ee, keşke daha güzel sonuçlar daha kısa zamanda elde edilmiş olsaydı. Ancak halihazırda beklemekteyiz. Bizler de buradan bu platformlardan e, belli paylaşımlar yaparak sizlerin sesini duyurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda kendi sesimizle olmaya çalışıyoruz. Bizlere e, destek verip kanalımıza abone olursanız daha çok kişiye ulaşıp daha çok kişiyle irtibata geçebiliriz. İnşallah daha güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Ben şundan e, çok muzdaribim. on bin T L'ye e, krediye başvurduk ama biz keşke on bin T L vermesinler, e, beş bin T L versinler, üç bin T L versinler. Lakin evine ekmek götüremeyen kişiler evine ekmek götürsün arkadaşlar. Biz bunu istiyorduk. Keşke bu şekilde bir e, girişim olmuş olsa ve krediye başvuran tüm kişilere bu kredi verilmiş olsa.
İnan verilebilir. Yani on bin T L verileceğine üç bin T L verilir ve bir kişi alacağı yerde üçer kişi bu krediyi kullanabilir arkadaşlar. Ve netice itibariyle evine ekmek götüremeyenler, elektriğini, suyunu, doğalgazını ödeyemeyenler, çocuğun ihtiyacını alamayan kişiler bu krediyle evine ekmek götürebilir, ihtiyaçlarını karşılayabilir, temel gıda ihtiyaçlarını, elektrik, su, doğalgaz faturalarını ödeyebilir. Evet arkadaşlar, bunlar gerçekten yapabilir. Neden verilmesin? Verilmesini yönünde, e, ben kesinlikle verilmesi yönünde bir kanaatindeyim. Keşke insanlara verilse, verilen bu krediler başvuran herkese verilse. Netice itibariyle bu süreçte en azından insanların evine ekmek götüremeyenler evine ekmek götürebilirse. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi e, Instagram'da bir tagımız var. Kredi, destek kredisi. Lütfen bu tagda e, tweet atmayı unutmayalım arkadaşlar. Biz de kendi çapımızda ufak ufak bu başlığı gündeme taşıyalım. Milletvekilleri katıldı arkadaşlar. Bankacılar katıldı dediğimiz gibi inşallah güzel sonuçlar e, dönecek. İnşallah bu gece haber olması yönünde temennimiz söz konusu. Çünkü trend topik oldu. Twitter'da bir numara oldu. Bakalım bankalardan herhangi bir cevap gelecek mi? Ee, haber kanallarında bizim videolarımızı gündeme getirecek mi? Bu kredimizi gündeme getirecek mi? Dediğim gibi arkadaşlar, bugün kırk bir gün oldu ve kırk bir kere maşallah başlığıyla bu videoyu atacağım. Siz de bekleyen arkadaşlarımızın paylaşması için lütfen sosyal medyada bu videomuzu paylaşıp bizlere destek verirseniz bizleri mutlu edersiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.